Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Seviye 25 zindanının içerisini göstereceğim. Seviye 25 olan arkadaşlar seviye 25'e geldiği zaman bu zindana girebilirler. Görev yaparken size bir tane ücretsiz giriş hakkı verecek. Diğer girişleri oyundaki açık dünya corruption'ları toplayarak bunlardan düşürdüğünüz parçalarla şehirdeki craft masasından orb diye aratıp kendinize craftlayabileceksiniz. Zindanda tank ve şifacı ve DPS olmazsa olmazdır arkadaşlar. Bize şu an iki tane şifacı var, bir tane tank, bir tane DPS var. Çok fazla konuşmayacağım çünkü uzun bir video olacak. Gerekli yerlerde konuşacağım. Gerisini videodan izleyebilirsiniz. Dileyen arkadaşlar videoyu da hızlandırabilir. Buraya girdiğinizde arkadaşlar şu sağ taraftaki çıkan yaratığın arka tarafında bir spawn noktası var. Şu yerdeki 25 levellik yığın. Bu yığını parçalamanız gerekiyor. Yoksa sürekli size yaratık çıkarır. Çoğu arkadaş bunu bilmiyor. Zindana girdiği zaman yaratıkları temizleyeceğim derken ölebiliyorlar. O yüzden <clears throat> ilk işiniz bunu parçalamak olsun.
Buraya geçtikten sonra arkadaşlar üstteki bir tane kırık köprümüz var. O platformu aktif edebilmek için 3 kişinin üstüne çıkacağı bir platform düğmesi var. Bu düğmeleri aktif edebilmek için size en basit yol önce sol tarafta, bakın şu an biz aşağıya iniyoruz. Önce buradaki yaratıkları temizleyip ondan sonra sağ taraftaki ve üstte bir tuşumuz daha var. Oraya da geleceğiz birazdan. Burayı öldürdükten sonra şu arka tarafta bir tane merdiven var. O merdivenden aşağıya ineceğiz şimdi. Aşağıya indiğinizde çoğu insan bu zindana geldiği zaman şurada solda bir şelale var. Şelalenin altında sandık var. Tabii ondan önce şurada çıkan madenleri de toplayabiliyorsunuz. Bu arada bu değil, bunun solunda. İlk başta ben de karıştırdım. Yani bu zindana benim ikinci veya üçüncü girişim filan. Hatta bir arkadaşım suyun içinde kaldı, öldü abi. Burada can çekişerek <laughs> arkadaşımızı kaldıramadık. Şu an göreceksiniz onu da. Sağ taraftaydı. Bakın suyun içinde ölmüş. Goju. Ben de ölecektim az kalsın. Sonra buradan geri çıkıp soldan direkt sandığımı aldım. Evet, sandık burada. Yani buraya niye sandık koyarsın? Kafam allak bullak oldu. Şimdi çıkalım ve diğerlerine gidelim.
Evet, geldik. Şimdi herkesin şu 3 düğmeye çıkması gerekiyor. Bir tane arkadaşım aşağıya gidiyor. Bunun bastığını bir görelim. Tamam. İkincisi orada, üçüncüsü de aşağı atlayacağımız yerde.
Çık. İnip çıksın. Ben Discord'dayız da bir yandan onlara sesleniyorum. Tamam. Oldu. Köprü açıldı. Şimdi buradan devam.
Şimdi arkadaşlar burayı aktif ettiğimde bir tane mini boss gelecek. Hayalet şeklinde. Bizim seviyemiz yüksek olduğu için şu an bize pek zarar vermiyor. Biz pat küt dalıyoruz ama bu seviyede bu hayalete gelirseniz tank arkadaşınız bunun agrosunu kendisine alsın ve şu skill'i atarken biraz uzaklaşın. Çünkü geldiği zaman çok fazla hasar veriyor. Ve bir tane de alan saldırısı var. Böyle hayaletleri bir anda hepsini patır kütür beşerli sağa ve sola gönderiyor. O skill'den kesinlikle kaçmanız gerekiyor. Yoksa çok fazla hasar yiyorsunuz. Evet. Biz de şu anda son anda attı şu skill. O skill'e dikkat etmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, burada şimdi biz bu önce bu küçükleri öldürün. Boss'a girme önce bir arkadaş bu kapıda bekliyor. Fark ettiyseniz boss animasyonu girmedi. Evet, şimdi boss'un animasyonu girecek. Boss'un animasyonu girdiği zaman bu boss size 3 tane deminki elemanlardan çıkarıyor. Tank arkadaşınız varsa büyüyü tanklasın. Bir tane arkadaşınız da o 3 yaratıktan birisini öldürün. Diğer ikisini de kaçırsın. Yani agroyu ona alsın, kaçırsın. Ve diğer 4 kişi boss'a dalsın. Neden o ikisini kaçırsın diyorum. 3 tanesinden bir tanesini öldürünce şey yapmıyor. Tekrar çıkarmıyor. Ama iki tanesini öldürürseniz üçünü birden tekrar çıkarıyor.
Ya da tankınız sağlamsa komple boss'a dalabilirsiniz. Daha seri öldürürsünüz. Bakın şu an ben burada tankım. Komple ben tanklıyorum. Arada bir agrosu çıkıyor. Başka arkadaşıma gidiyor. Bunun için de skill atıp tekrar kendime geri çeviriyorum. Boss'u bu şekilde kolayca halledebilirsiniz. Tabii biz 25 seviyede buraya geldiğimizde biz bayağı can çekişmiştik ya. Şu boss'ta 4-5 defa öldüğümüzü biliyorum takımca. Ana görev yapıyorsanız ana göreviniz de şu anki durduğumuz yerde arkadaşlar. İlk defa yapan arkadaşlar için söylüyorum. Şimdi şurada üstteki kutumuz var. Kutumuzu alalım ve çıkalım. Bakalım neler artmış. Evet, yine bir dünya item var. Erken safhada bu yeşil itemler çok iş yapıyor. Maviler hele hele bir tane de kristalli taş düşürdüm içeriden. Bayağı da güzel yani Hatchet 70. Evet. Çıkalım. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince zindandaki önemli yerleri söylemeye çalıştım. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda, dungeon videosunda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Umarım takılmadan ilerlemenize yardımcı olmuşumdur arkadaşlar. Takıldığınız yerde videodan bakıp ilerleyebilirsiniz.